Zamanı var.
Olgun değil diyorsun.
Zamanı var. Yani ne zaman? Bu ayın 25'ine falan. Bu ayın sonuna. Çünkü biz internet... O çift olanların hepsi şey, iki tane.
İşte şurada var bir tane.
Abi, şu,
Üzerine olmak her zaman iyidir.
Tabii. Hop.
Yerleşti. İlginç. Sera'nın yapmayacağı iş yok.
Zamanı. Zamanı.
8.
Demir var da hani burada yengem var.
Bir altından kesin. Sonra tekrar bağlarsınız. Olmaz mı?
Bunlar biraz daha olgunlaşacak.
Yani biz bilmeyiz de öyle diyorlar.
Göster. Bak burada bak olgunlaşmamış hali var, bak göstereyim. Ama bak bu saatten sonra olmuyor Ahmet abi.
Bu delisi.
Erkenden meyve oluyor.
Bundan meyve oluyor. Bunu da böyle alıp açan çiçeğine bunu buradan böyle bunu böyle döllüyoruz. Bunlar yeni olgunlaşanlar. Yani daha olacaklar. Bunlar da 8-10 kiloya ulaşacak. Bunlar ya 15-20 günlük daha. Kaldırdım işi bitti.
İlginç.
Çok acayip bir şey.
Gerçekten ilginç.
Ama seneye yapacağım. Şöyle yapacağım. Bir bura.
O yeşili koyabilirsin. Yeşil daha iyi. Yeşil de He.
Yeşil de alacağım. Yeşil, başka yeşil var. Al yengem al, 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 al. Domatesleri yemeğe diktik. İyi. Hani kendine şey yapmıyor. Mesela 3 gün önce anneannesi öldü, oraya da gidemedik. İstanbul'a.
Yağmur ya.
Yarın yağmur olmazsa toplayacağız. Yağmur olursa. Seramızı Eylül'ün 15'inde diktik. Yemek yerken karpuzlarımızın çekirdeklerini yere attık. Orada çıktı. Ben de kopartmadım. Tesadüfen bakımlarını yaptım. Bu hale geldi. İçeride de 20-25 tane karpuzumuz oldu. Takriben de bunlar gibi 10, 12, en küçüğü 8 kilo. Bu yaptığımız işi seneye de yapmayı düşünüyorum. Demre için alternatif bir üretim yapmayı düşünüyoruz. Umarım seneye de böyle bir şekilde iyi olur. Şimdi de bir deneyeceğiz, keseceğiz. 20 gün sonra da büyük ihtimalle olgunlaşır. Dışarıya ikram edeceğiz. İsteyen olursa da vereceğiz. İşte gördüğünüz gibi de olgunlaştılar. Tamamen 20 gün sonra olgunlaşacaklar.